Bursaspor para vere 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 bu hale geldi. Parası olmayan aday olmasın. Oğlum kaveleden yazmayın, delikanlı olun. Belediye yardım etmeden, kuruluşlar yardım etmeden bu cenaze kalkmaz oğlum. Bedavaya konuşmayın. Kavgayı, gürültüyü bırakalım. Bu sene gerçekten bu takıma hep beraber sahip çıkalım. Değerli basın, hoş geldiniz. Değerli Teksas Tribün'de sözü geçen arkadaşlar da burada. Bursaspor için burada bir araya geldik. Biliyorsunuz gündem kongre. Bursa 3,5 milyon, 4 milyon nüfus ama adaylar bizi memnun etmiyor. İş adamlarını bekliyoruz. Bursaspor'a sahip çıksınlar. Buradan seslenmek istiyorum lütfen. Bursalı sanayicilere, iş adamlarına lütfen gelin Bursaspor'a sahip çıkın. Bu durumdan çıkalım. Tabii ki Bursaspor'un borcu çok. Kimse yanaşmıyor bu işe. Bu işte tek başına olmuyor. Gerçekten valimiz, Ticaret Odası Başkanımız bu işe sahip çıkması lazım. Bu şehrin dinamikleri lütfen ya sesleniyorum size Allah rızası için ya sahip çıkın Bursaspor'a ya. İşte taraftar küfür ediyor diyor. Taraf kimse girmiyor diyor. Hayır öyle bir şey yok. İşini kim iyi yapıyorsa alkışlanır. Bugün Ali Koç'a da kusura bakmasın eleştiriyorlar, küfür ediyorlar. Başarılı olana kimse küfür etmez arkadaşlar. Ya bugüne kadar hep almaya geldiler, aldılar gittiler. Kulübün haline bak. Bir kat trilyon borç var. Yazık günah. Kimin suçu bu ya? Taraftar mı yaptı bunu? Bu borcu taraftar mı yaptı ya? Soruyorum. Herkes diyor ki taraftar yaptı. Neyi taraftar yaptı ya? Taraftar hiçbir şey yapmadı. Taraftar hep destekledi ya. Kongrelerde hatalar oldu. Gerçekten oldu. Eyvallah. Ama yani her şeyi taraftar yapmadı yani. Ben buradan sesleniyorum. Çıkacak başkanlar çıktı da işte Ekrem abi gibi işte duyduk isimlerini, aradık kendilerinde. Destek alamıyorum Selim dedi. Yani lütfen ya destek verin ya. Kim olursa olsun destek verin yani. Yani bu adam 80 trilyon 100 trilyon para koyacak. Kimse destek olmayacak. Böyle bir dünya yok. Tek başına kimse bir şey yapamaz. Oldu tamam geldi 100 trilyon koydu. Tahtayı açtı. Eyvallah. Transferi de yaptı. Lige de çıktık. Sonrası Ekrem Bey'e 100 trilyon daha borçlandık gibi. Veya Selim'e 100 trilyon daha borçlandık. Abiler bu böyle olmaz. Bursaspor para vere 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 bu hale geldi. Ben buradan söylüyorum. Lütfen arkadaşlar parası olmayan aday olmasın. Ben alırım lafıyla, benim projem var lafıyla lütfen Allah rızası için çıkıp başkan adayı olmasın. Ben 40 senemi verdim ya, 25 senelik divan üyesiyim. Ben yapamıyorum. Hayırdır sen yarın geleceksin sen mi yapacaksın? Para olmadan olmaz bu işler. Destek olmadan olmaz. Ben kendilerini de aradım. Yapmayın abiler arkadaşlar. 3 ay sonra çekip gidersiniz. Bursaspor gene sahipsiz kalır dedim. Bu çocuk oyuncağı değil. Gerçekten değil arkadaşlar. Lütfen bir tane Bursa var, Bursaspor var ya. Biz niye toplandık? Bak herkes yemeğe gidecekti buraya geldi. Niye? Bursaspor için. Şimdi biz basın toplantısı yapıyoruz. İşte altına yazarlar. Ya işte şöyle yaptınız, böyle yaptınız. Oğlum kaveleden yazmayın. Delikanlı olun. Biz gerçekleri konuşuyoruz. Ali Ay bu takımı küme düşürdüğünde oy atmayın dedik. Emenur geldiğinde bu takımı mahvedecek dedi. Bir ay, 2 ay bağırdık. Yaptılar işte bunları. Biliyoruz bunların ne yaptıklarını. Bütün Bursa biliyor kimin ne olduğunu, kimin ne yaptığını. Yani ağzımızı açtırmasınlar. Ya lütfen ya Allah rızası için ya. Ben buradan gene tekrar sesleniyorum ya. Büyükşehir Belediye Başkanım bu işi sen bitirirsin. Bir de buradan bir şey daha söylüyorum. Eğer iyi aday çıkmayacaksa bu yönetim tekrar çıksın. Yarın biz adayız desin. Listesini değiştirsin. Tekrar bu işin başına gelsin. İşte biz istifa demiştik. Son maçta Soma'da istifa ettiler. Arkadaş o sinirle herkes istifa dedi yani. Takım küme düşmüş. Topçular havaya birbirine atıyor. Böyle bir dünya yok. Kimse kusura bakmasın. Oradaki arkadaşlarımızın hepsi kızdı bu işe. Gerçekler bunlar. Onun için lütfen abiler herkes belediye başkanı Başkanından bir şey bekliyor. Ya arkadaş, belediye başkanından bir şey bekliyorsun, eyvallah. Sen de bir şeyler katkıda koy yani. Tamam, bu cenaze tek başına kalkmaz. Gerçekten kalkmaz. Bu cenaze büyük cenaze. Ama bu cenazeyi kaldırmak için bütün dinamikler, bütün iş adamları küskünlüğü bırakın ya lütfen, Allah rızası için ya. Taraftarları da sesleniyorum. Küskünlüğü bırakın. Gelin hep birlikte olalım. Bir tane Bursaspor var. Bu sporu layık olduğu yere taşıyalım abiler, arkadaşlar. Herkes yazıyor, çiziyor. Başka bir şey yaptığı yok. Benim de projem var. Burada 15 tane, hepsi çoğu da üye. Ben de çıkarım yarın. Ben de başkanım derim. Ne olacak? Ya Özlüce'ye topçu gelmez ya. Bunların farkında değil mi bu arkadaşlar ya? Ben adayım diyor. Özlüce'de yemek çıkmaz ya. Kolay mı sanıyorlar bu işleri ya? Lütfen ya. Kim verecek bunu? Şimdiye kadar belediye başkanı veriyordu. Taraftarın burasına geldi. Bu işi kökünden halleder taraftar gerekirse. Ya şimdi seçim de var önümüzde. Lütfen ya. Millet diyor siyaset yapmasınlar. İşte belediyenin adamları yok şöyle böyle. Kardeşim siz anlamıyor musunuz ya? Ben anlatıyorum. Bu cenaze böyle belediye yardım etmeden, kuruluşlar yardım etmeden bu cenaze kalkmaz oğlum. Bedavaya konuşmayın. Kavgayı gürültüyü bırakalım. Bu sene gerçekten bu takıma hep beraber sahip çıkalım. Kimin cebinde ne kadar varsa, kimin ne kadar yardım etmek istiyorsa, taraftarlar da dahil bu olaya. Herkes yardım etsin bu spora. Bu sporu geldiği yere taşıyalım abiler, arkadaşlar. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim. Kavgayı gürültüyü bırakalım. Bu sene gerçekten bu takıma hep beraber sahip çıkalım. Kimin cebinde ne kadar varsa, kimin ne kadar yardım etmek istiyorsa, taraftarlar da dahil bu olaya. Herkes yardım etsin bu spora. Bu sporu geldiği yere taşıyalım abiler, arkadaşlar. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.